Dur bunlara bakacağım. Çok güzel hediyeler getirmişler. Sağ olun. Hediyeler için çok teşekkür ederim. Göstereceğim hepsini. Yavaş yavaş bir kimler gelmiş görelim. Orhan Gazi Üniversitesi. Hoş geldiniz. Erzurum Teknik Üniversitesi. Hoş geldiniz. Van 100. Yıl Üniversitesi. Hoş geldiniz. Erciyes Üniversitesi. Hoş geldiniz. Bilecik Üniversitesi, Şeyh Edebali Üniversitesi. Hoş geldiniz. Karamanoğlu Mehmet Bey Üniversitesi. Hoş geldiniz. Sakarya Üniversitesi. Ne zamandır gelmiyordunuz, merak etmiştik. Ankara Üniversitesi. Hoş geldiniz. Beykent Üniversitesi. Hoş geldiniz. Namık Kemal Üniversitesi. Hoş geldiniz. Trakya Üniversitesi. Hoş geldiniz. Toros Üniversitesi. Hoş geldiniz. İzmir Üniversitesi. Hoş geldiniz. Malatya İnönü Üniversitesi. Siz de hoş geldiniz. Söylemediğimiz kaldı mı? Saymadığımız kimse. Saymadığım kimse kim? Nereden? Almanya'dan. Kaç kişi? 2 kişi. Evet. Hoş geldiniz be. Siz de hoş geldiniz. Vay arkadaş. Evet. Teşekkür ediyoruz. Almanya'dan bizim için mi geldiniz? Yoksa gelmiştiniz de nasıl? Ne için? Beşiktaş maçı için geldiniz. Evet. Harika. Yani konunun hiç bizle bir alakası yok şu ana kadar. Buraya da gelmiş mi bulundunuz? Ne oldu? Kalabalığa mı karıştınız? Ne oldu? Evet. İyi yaptınız. Hoş geldiniz. Tüm Almanya'dakilere selamlar. Arkadaşlar, geçen hafta bir şey başlatmıştık. Hayaller diye. Line üzerinden hayallerinizi yazın biz gerçekleştirelim demiştik. Herhalde biraz yanlış anlaşıldı. %99 hayal. Beyaz'la tanışalım, Beyaz Show'a gelelim olmuş. Biz daha böyle yaratıcı, çok teşekkür ediyorum öncelikle bu hayaller için, sağ olsunlar ama başka daha büyük, daha ne varsa yazın istedik. Bu hafta da ona devam ediyoruz. Şu anda line'a yazın. Hafta içinde bakacağız. En acayiplerini gerçekleştireceğiz. Ama bu haftayı da es geçmeyelim dedik. Gelen hayallerin içinde tanışmak isteyen, bu koltuğa oturmak isteyen, burada takla atmak isteyen bir sürü hayal vardı. Bunlardan bir tanesini çok böyle gerçekten çok sıcak yazmıştı bir arkadaşımız. Onu evinden aldık, buraya kadar getirdik. Beni de daha görmedi. Tanışmak istiyormuş. İlk defa şu anda burada bir hayal gerçekleştirelim. Öncelikle teşekkür ediyorum. Hala hayallerde olabildiğim için sağ olsunlar. O şimdi o perdenin arkasında bekliyor. Alkışlarla Merve Özbudak geliyor. Öz bulduk. Gel gel.
Gel, gel, gel. Gel, gel, gel. Evet, harikasın, harika. Evet.
Ay Allah'ım. Ağlayacağım.
Hayır, ağlama. Veya ağla, güzel reyting yapar. Bak mesela cidden işte ben buna sinir oluyorum. Ağlayacağım, ağlayacağım. Hiç kimsenin ağladığı yok. Devamlı bir ağlayacağım. Evet, tamam.
Ay böyle duralım.
Tamam, tamam, gel.
Böyle program bitirelim hanım.
Böyle göbeğime böyle, böyle, böyle. Böyle sonra, program böyle sonra. Merveciğim gel, hoş geldin, gel. Allah seni.
Ay çok heyecanlıyım.
Al mikrofonu, nasılsın, iyi misin?
<laughs> İyiyim. Siz nasılsınız?
Sağ ol, ben de iyiyim.
Çok güzel böyle.
<laughs> Bence de harika.
Hep böyle duralım. Şu an elim ayağım titriyor.
Efendim?
Çok heyecanlıyım.
Heyecanlısın, elin ayağın.
Evet.
Vallahi bana geçti, ben de titriyorum yani.
Böyle.
Orada nasıl gidiyor Merve, işler nasıl? Merve'ninkini ben alıyorum, onunki bitiyor yani. Yürüyorum abi. Nereden geliyorsun Merve?
Konya'dan geliyorum.
Konya'dan geliyorsun. Line'a yazdın, tanışmak istiyorum diye yazdın.
Evet.
İlk gördüğün an hemen yazdın mı?
Evet.
Yazdın. Ne iş yapıyorsun Konya'da, ne yapıyorsun?
Ben <laughs> atanamayan öğretmen.
Atanamayan öğretmenlerdensin.
Evet.
Peki inşallah atanırsın. Bugün öğretmenlerle ilgili İnşallah.
Senin sayende duyuralım buraya.
Biraz da belki onun için mi geldin acaba benim?
Bakanlığımıza. Yok yok.
Hani benden bırak kolumu Merve, senin niyetin belli oldu, bırak.
Gerçekten o değil. O bahane şimdi. Şimdi dersim var aslında.
Sayın Milli Eğitim Bakanım, Merve'yi atayalım.
Evet inşallah.
Atayalım peki.
Olsun böyle de mutlu.
Şimdi hangi bölümden mezunsun?
Fen ve teknoloji.
Ne?
Fen ve teknoloji.
Fen ve teknoloji.
Evet.
Bu V'si yeni mi eklendi bunlara da eskiden fen sonradan eklendi.
Sonradan fen bilgisiydi, öyle oldu.
Peki izliyor musun programı? İzler miydin?
Çok.
Kaç yaşındasın?
Tekrarını da.
Ha?
Tekrarını bile.
Tekrarını bile izliyorsun. Tekrarı mı veriliyor bizim programı? O tekrarı değil. Biz aynı ekip onu yeniden yapıyoruz.
Ya!
<laughs> Tabii o tekrar değil. Aa! Sen tamamen yanlış anlamışsın. Burada kimse gitmiyor. Çarşamba akşamı toplanıp aynı konuklar.
Ya!
Tabii ki aynısını yapıyoruz ya. Ne istiyorsun benden? Söyle.
Ne istiyorum?
Bak o kadar
Bana hatıra kalabilecek bir şey istiyorum.
sana hatıra kalabilir.
Evet, saç teli olabilir. Şöyle.
Saç teli.
Evet, olabilir.
Ne güzel ya. Vallahi harikasın. Allah seni. Bakın Merve o kadar zor başardı ki Kıvanç'ı, Murat Boz'u, Çağatay Ulusoy'u isteyebilirdi onlarla tanışmayı.
Yok, gözüm yüksekte değil.
Ama zoru başardı. <laughs> Gerçekten, gerçekten benimle. Kızım, hayatım benim, niye küçük düşündün de benimle tanışmak istedin? Niye hayallerin büyük değildi bir Çağatay, bir Kıvanç yani?
Yok değil, hiç değil.
Şaka söylüyorum. Tabii ki çok sevindim gerçi.
Ben size aslında günlüğümü...
Ama bu el böyle gidip geliyor.
Ay ben çok böyle...
Ya yakında biz böyle evet yani.
Peki Merve ne yapmak istiyorsun? Peki bu hayalini de gerçekleştirdin. Bundan sonraki hayalin ne? Bir hayalin daha.
Yine sizi görmek.
Efendim?
Haftaya bir daha gelmek. Ondan sonraki hafta bir daha.
Ha senin hayalin beni görmek değil. Sen gelmek gitmek istiyorsun yani.
Yok yok, sizi görmek.
Ha beni görmek istiyorsun.
Evet.
Peki şu anda ne istersin benden? Ha benden bir hatıra istiyorsun öyle mi?
Evet.
Nasıl bir şey istiyorsun? Saç teli gibi bir şey mi istiyorsun?
Ne olursa.
Ne olursa. Sakaldan şey yapsak olur mu?
<laughs> Olur.
<laughs> Sana bir hatıra. Merve ne yapayım ben sana bir hatıra? Seç, seç beğen, koltuğu vereyim, masayı vereyim. Bırak, sana en güzelini vereyim mi?
Ne?
Sana buradan bir seyirci vereyim ben.
Ha, onu istemiyorum.
Seç hangisini istiyorsan.
Yok.
Harika.
Yok o değil.
Ne istiyorsun? Sana bak nasıl olsa sen bugün programdan sonra gitme. Kal biraz daha fotoğraf çektiririz. Fotoğraf makinen yanında mı? Getirdin mi?
Yanında.
Gel bir selfie patlatalım.
Evet, evet.
Selfie patlatalım da bir şey. Selfie çekelim yani. Hazır mı? Gel bir selfie çekelim.
Ben heyecandan bulamayabilirim.
Ver. Evet.
Ay bilemedim elime.
At at, elime at, elime at. Tutamıyoruz, elime at. Merve. Merve o telefon değil, benden kaynaklı. Harika meyve, meyve demişim. <laughs> Efendim.
Böyle çek.
Siz de isterseniz. Tamam. Bunu arkadaşlara ver, bana da göndersinler, ben de Instagram'a koyayım.
Tamam. Tamam. Bir de onlarla. Bir de onlarla. Biz sabaha kadar fotoğraf çek.
Sevgili seyirciler, bugün konuklarımız yok. Üniversitelilerle selfie çektirme programındayız. Her üniversiteyle selfie. Sana çok güzel bir hatıra vereceğim.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum sana buraya kadar geldiğin için.
Ben de çok teşekkür ediyorum.
Konuklarımı alacağım biraz sonra. Benden başka bir isteğin var mı?
Teşekkür ederim.
Harikasın. Yüreğine sağlık, gönlüne sağlık kalkıp geldiğin için.
Bunca sene hayranım. Yani hiç gelemedim. Kısmetmiş. Çok teşekkür ederim.
Değmezmiş falan gibi bir...
Hayır. Olur mu?
Öyle bitiyor gibi diye. Bunca sene hayranınım, bir geldim vallahi yıkıldı yani.
Öyle değil. Öyle değil. Öyle değil. Vallahi öyle değil.
Tamam ama Merve biraz da şey var yani.
Gerçekten.
<laughs> Peki Merve'ye kocaman alkışlar.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler Merve. Harikasın. Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.